Değerli sektör paydaşlarımız, konferanslarımızın bu bölümünde perakende datasının geleceğini konuşacağız. Sektörde 30 yıllık deneyime sahip bir konuğum var. Denker CEO'su Cem Horzum. Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk Emre. Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizi görmek beni de daha iyi yaptı.
Evet.
Bugün perakende datasını konuşacağız Cem Bey ve çok da geniş bir konu aslında. Ama mümkün olduğunca süremize sığdırmaya çalışacağız. Çok da vakit kaybetmeden başlamak isterim. Orada aslında şöyle bir notlarıma göz attığımda herkesin dijital dönüşümden bahsettiği bir dönemde yaşıyoruz. Medya pazarlama kanalları, personel ve müşterinin mobil kullanımında, sosyal medya kullanımında bunlar da hep dijital dönüşümden bahsediyor. Bir yandan da datanın dönüşümü var aslında bu süreçte. Burada biraz datanın dönüşümünden konuşarak başlayalım. Bu datanın dönüşümü nasıl oldu ve şu anda bu süreç nasıl işledi?
Aslında şöyle bu yani bu konuyu hani tartışırken ne konuşalım falan diye Babür Bey'le de gelecekte ne olacak? Biz genelde konuşmalarımızda ona fokus oluyoruz. Data henüz işin aslına bakarsan Emre dönüşmeye başlamadı. Biz sadece hani evet konuşulan bir dijital transformasyon var. İşte dijital dönüşüm ajansları var. Bu konuda kurulan departmanlar var. Ama bunlar henüz nasıl söyleyeyim firmaların görsel tarafları veyahut da dokunulabilen taraflarıyla ilgili dönüşümler tamamlıyorlar. Bunun arkasından devasa bir dalga geliyor. Bu devasa dalga hem teknolojik değişimlere odaklı, teknoloji hızla ilerliyor. Hem de regülasyonlar var bir taraftan. Regülasyonlar bu dönüşümü aslına bakarsan biraz empoze edecek. Son olarak da yine perakendeciliğin geleceği, yani gelecekteki perakende trendleri datayı dönüşmeye zorlayacak. Buradaki şey şu aslında, konu şu, hani tam olarak daha dijitalleşmeyi insanların anladığı şekilde becerememişken biz ne konuşuyoruz diyecek şimdi perakendeci dostlar. Zaten ben bu konuyu ortaya attığımda genelde böyle bir tepkiyle karşılaşıyorum. Hani dur daha işimiz bitmedi ki henüz. Bir de bunun üstüne yani data dönüşümü mü geliyor ya da datada neler değişecek falan gibi şeylerle karşılaşıyoruz çok sık. Evet, olmadı ama şimdi durdurulamayan tek şey değişim dönüşüm. Ve çok hızla bazı dalgalar geliyor. Bugün hani pratikte hayatımızı değiştiren elektrikli otomobillerden tut da mesela otonom sürüş gibi Bundan hani 3 sene evvel bunların hayatımıza bu kadar süratli gireceğini hiç kimse herhalde öngöremezdi. Ben benzer değişim dönüşümü aslında perakende sektöründe de bekliyorum. Yani perakende trendleri, bizim öngördüğümüz trendler çok daha büyük bir süratle hayatımıza girecek ve işte burada datanın dönüşümü, yani bugün dijital transformasyonda konuşmadığımız ama aslında işin kökünde olan kaynağın değişimi dönüşümü devreye girecek. Bunu anlamak için aslında hani bugün yani neden bahsediyoruz? Yani nasıl bir dönüşüm olacak? Zaten datanın ne olduğunu, bugün perakende datasının ne olduğunu herkes biliyor. Bunun için önce bugün bu datanın nasıl kullanıldığına belki bakmak lazım. Aslında bugün bu datayı kullanma şeklimiz bizim bundan 20 sene evvel kullanma şeklimizden çok farklı değil. Veyahut da işte kapitalist dünyadaki bir şirketin data kullanma şeklinden çok farklı değil. Geçmiş dataya bakıyoruz. Temel olarak yaptığımız şey, her şirketin bazı ortakları var. En azından işte kendi yönetim kurulu var veya yok, patron eski dataya bakıyor ve diyor ki ben şu dönem içerisinde ne kadar aldım, ne kadar sattım, ERP programındaki diğer masraflarım ne? Bir kar zarar hesabı yapılıyor. Belki bu kar zarar hesabına ilave olarak hani bu gelecekte şöyle olacak diye akıldan veya yine bazı araçlar kullanılarak bir takım yatırım hesapları yapılıyor. Ya da bunun daha ileri seviyede kullanımlarında yine mevcutta farklı veri analitiği yöntemleri kullanılarak işte efendim nedir? Stok yönetimi, daha etkin stok yönetimi, yani preventif, öngörülü stok yönetimi yapılmaya çalışılıyor. Daha da yine etkin metotlar kullanılarak CRM konusunda müşteriye yönelik, yani kişiye özel, hani standart promosyonlardan bahsetmiyorum, kişiye özel yapılar, yani promosyonlar uygulanmaya çalışılıyor. Bugünkü kullanım şekli böyle. Şimdi bugünkü kullanım şeklini bu şekilde kabaca tabii her şeyi kapsamış olamayız ama özetledikten sonra hani gelecekte o zaman nasıl, ne tür bir değişimden ne gelebilir bunun üstüne? Zaten hani yapılabilecek şeyler bunlar değil mi bir firmanın hayatında diye sorulabilir. Genelde de bu şekilde oluyor zaten. Hani bir her türlü yeniliğe bir karşı duruş vardır ya, klasik duvar bu oluyor. Şimdi burada bunu anlayabilmek için değişim dönüşüm hangi kanallardan gelecek biraz ona bakıyor olmak lazım. Bir kere bir teknoloji tarafında çok süratle gelen bir şey var. Artificial Intelligence, yapay zeka. Bugün biz yapay zeka uygulamalarını her alanda görüyoruz. Zaten çok basit, yani bunun için müneccim olmaya gerek yok. Tabii ki bunun uzantılarını biz perakende dünyasında da göreceğiz. Bu kaçınılmaz bir şey. Yapay zekanın yanında Data korumasıyla alakalı regülasyonlar var. Şimdi Türkiye Avrupa Birliği uyum normlarını uygulamaya çalışıyor biliyorsunuz. Avrupa Birliği'ndeki bunun karşılığı GDPR, Global Data Protection Rules, yani Global Data Koruma Kuralları, bizdeki KVKK'ya karşılık. Buradaki regülasyonlar gitgide sıkılaşıyor. Yani bugün gördüğünüz mesela size bir mesajda gelen burada bana verdiğin datanın third party, üçüncü parti firmalarla paylaşılacağını kabul ediyor musun gibi bir sorgu pek yakında artık olamayacak.
Hı hı.
Çünkü dünya bunu yasaklayacak. Bu da yine kaçınılmaz bir şekilde buraya doğru gidiyor. Yani biz datamızı farklı bir şekilde kullanmak zorunda kalacağız. Regülasyonlar bizi gitgide bir anlamda köşeye sıkıştıracak. Başka yine trendler, şimdi omnichannel diyorlar. Yani çok kanallı pazarlama. Şimdi çok kanallı pazarlama zaten bir yere gelmiş gibi görünüyor ama yine teknolojinin bize sunduğu imkanlarla çok süratli bir şekilde yine çok kanallı pazarlama evrilecek. Yani çapraz promosyonlar, firmalar arası çapraz promosyonlar diyeyim. Yani burada isim vermekte bir sıkıntı yok herhalde. TRT değil çünkü hani değil mi? Hani yani tamam, yani mesela Goodyear'den aldığım bir lastikle işte Pepsi Cola nasıl kazanılır?
Servis yok. <laughs> Problem.
Hani gibi bir şey düşünelim. Hani ekstrem bir örnek vermeye ya da işte Amerikan Hastanesi'nde yaptırdığım bir check-up sana Migros'ta nasıl bir sonuç verir? Hani bunlar çok afaki geliyor bize ama şimdi bakıldığı zaman eğer bir işletme münferit olarak türlü türlü promosyonlar yapılabiliyorsa ve bunların kökünde data varsa aslında data paylaşımıyla demin örneğini verdiğim tarzda birçok şey yapılabilir. Yani çok kanallı pazarlamanın bir şekilde evrilmesi yine data yolunda farklı şeyler getirecek bizim hayatımıza.
Bugünkü çapraz promosyonların da aslında farklı versiyonları, daha ilerlemiş.
Yani mağaza içi yapılanların, tedarikçiyle anlaşmalı olarak yapılanların daha ileriki boyutu. Yani bunu istersen madde madde açalım. Yani bütün bunların hepsinin üzerine çünkü biraz konuşmak lazım. Ama madem sordun şöyle girelim. Yani bugün mesela şimdi iki farklı firmanın işte Goodyear'la Amerikan Hastanesi'nin böyle bir kurgu yapabilmesi için bir kere her ikisinin arasında bir NDA imzalaması lazım. Çünkü sonuç itibariyle müşteri datası da dahil olmak üzere bir kısım datayı paylaşacaklar. Artı bilgi işlem departmanlarının bir araya gelip bir konsensüs, bir el sıkışma yapması lazım ki işte orada kazandığın bir şeyi sen burada başka bir şeye çevirebilir. Yani burada iki farklı veri tabanının birbiriyle konuşmasından bahsediyorum uygun bir platformda. Yani Buna şu anda sırf bu nedenlerden insanlar tabii ki çok soğuk ve yapılamaz şeklinde değerlendirmeler yapıyorlar. Çünkü NDA imzalayacaksın. Bilgi işlem departmanına zaten bir iş verdiğin zaman o iş sürüyor da sürüyor. Şu bahaneler çıkıyor, bu bahaneler çıkıyor. Bir de öbür tarafın bilgi işlem departmanıyla bir konsensüs oluşturmak tabii ki bu çok kolay yapılabilir bir şey değil gibi geliyor. Yine teknolojik değişiklikleri ya da yeni teknolojileri göz ardı edersek burada hani soru şeyi geçirdi. Yani bu bahsi açtı. Yine teknolojik değişimlerden gelen bulut teknolojileri ve datanın bulutta paylaşılması yine perakende datasını etkileyecek çok önemli bir faktör. Blockchain de bunlardan bir tanesi. Yani blok zinciri de bunlardan bir tanesi. Bir şey soracak mısın yoksa ben böyle improvize bana söz verdiğin zaman durmam yani.
Yo, ben gayet güzel, keyifli bir şekilde dinliyorum.
Okey. Peki.
Yani önümde notlar var aslında, görüntü işleme teknikleri, müşteri davranış analizleri diye ama siz zaten sırayla anlatıyorsunuz.
Evet.
Bence devam edelim Cem Bey.
Evet. Şimdi aslına bakarsan yani bütün bunların kökeninde hani yapay zekanın bir kere yani teknoloji var her şeyden önce. Yani perakende de bizim hayatımızı değiştirecek olan teknoloji. Bugüne kadar teknolojinin farklı alanlarda kullanımını gerçek bu Amazon'un hani Future Store'u, Metro'nun Future Store'u var böyle örnekler. Aa, vay dediğimiz münferit uygulamalarda gördük. Fakat şimdi artık teknoloji ve bilgisayarların işleme kapasitesi diyelim temel olarak işin kökünde bu var aslında. Öyle bir noktaya evriliyor ki eskiden bundan 20 sene evvel kocaman bir mainframe'in yani büyük bir bilgisayarın yapacağı şeyi artık masaüstü bilgisayarlar yapabilir duruma geliyor. Tabii bu da yapılabilecek şeylerin, yapılabilecek uygulamaların sayısını arttırdığı gibi sahaya inmesini de kolaylaştırıyor. Şimdi bu açıdan baktığımızda yapay zeka daha kuvvetli bir şekilde girecek dedik perakendeye. Bunu işte müşteri davranışlarını analiz etme, değerlendirme şeklinde görebiliriz. Yapay zekanın müşteri duygusal tepkileri üzerine sonuçlar çıkartması şeklinde görebiliriz. Mağaza içerisindeki hareketleri algılaması şeklinde görebiliriz. Saatine göre mesela şimdi bugün siz ne yapıyorsunuz? Mağazanızda fiyatlandırma yapıyorsunuz. İşte genelde de problem olmasın diye fiyatları sabahtan yapıyorsunuz. Gün içerisinde de çok fazla değiştirmemeye gayret ediyorsunuz. Çünkü fiyat değişikliği demek perakendecinin hayatında kabus demek. Değişik değişik kontrol noktalarından geçmesi lazım çünkü. Ama bugün araba kullanan bir yapay zekanın fiyatlandırma yapamayacağına yarın siz inanır mısınız? Yani bugün araba kullanan bir yapay zekanın mağaza içerisindeki sensörleri ve kameraları kontrol ederek mağaza yoğunluğuna göre bir malın fiyatını rekabetçi olmak açısından şu şu saat arasında geçmiş analizlere de dayanarak %5 otomatik olarak çekip sonra da müşteri kalabalıklaştığında %5 yukarı itmesinin hani mümkün olmayacağını söyleyebilir misiniz bana? Ben size derim ki hayır, kesinlikle böyle bir şey olacak. Yarın fiyatları dinamik olarak yapay zeka yapacak. Şimdi buradan şu noktaya gelmemiz lazım. Dinamik olarak yapay zekanın bir şey yapabilmesi için işte datanın dönüşümü burada. Yapay zekaya çok yoğun ve çok kanallı bir data lazım. Yani perakendenin perakende datasının dönüşümünde aslında söz konusu olan bugünkü bir veri tabanına, perakende veri tabanına baktığımız zaman orada yazılı olan bilginin dönüşümü değil. Çünkü teknik olarak biz her fişin içeriğini son satırına kadar, noktasına, virgülüne kadar zaten veri tabanlarına yazıyoruz. Aslında her şey orada var. Hani bugünkü konjonktürde mevcut olan şeyler belki yarın çok daha süratli bir şekilde teknolojinin gelişimiyle kullanılabilir hale gelecek ve çok daha az yer tutacak. Bugün 1 terabayt tutan bilgi yarın belki bunun yarısı kadar tutacak ama burada bahsettiğim dönüşüm bu değil. Bu bilginin yanına bugün bu veri tabanlarında olmayan birçok alan gelecek. Bu bilgiyle beraber değerlendirilmesi gereken. Demin dediğim mesela mağaza içi frekans buna benzer bir şey. Ve mağaza içi frekans için yani görüntü işleme bunun için yeterli olacak. Çünkü görüntü size anında ortalama olarak belli bir süre bunu değerlendirdikten sonra o mağazanın içinde saat kaçla kaç arasında ne kadar müşteri olduğunu söyleyebilecek düzeyde olacak bir AI ve bunu da veri tabanının bir yerinde tabii ki saklayacak. İşte size bir değişim dönüşüm. Keza bugün baktığınız zaman mesela bu dijital transformasyon içinde ne var? Web siteleri yapılıyor. Web sitelerin yanında işte özellikle hani müşteriye yönelik, end user yani son kullanıcıya yönelik web sitelerinde sağ alt köşede hep bir tane chatbot var. Bir tane kadın ya da adam figürü size nasıl yardımcı olabilirim? İşte onun arkasında bu sorulara veyahut da type ettiğiniz şeye cevap veren bir AI var, bir yapay zeka var. Fakat şimdi bu öyle bir şey ki bugün bu işi profesyonel yapmak isteyen, bugün herhangi bir perakendecinin bilgi işlem departmanının böyle bir chatbot yapıp da uygulamaya koyması mümkün değil. Bu hizmeti mecbur bir yerden satın alacak. Ama şimdi orada ben Cem Horzum olarak X perakendecinin sitesine girip de oraya bir şeyler yazıp oradan cevap aldığımda aslında perakendecinin yapmaya çalıştığı en önemli şeylerden bir tanesini yapıyorum.
kendi mutluluk endeksimi, kendi sorularımı, kendimle ilgili bir takım bilgileri oraya veriyorum.
Hı.
Ve o chatbot'la o third party, yani üçüncü taraf bir şeye gidiyor ve aslında asla o perakendeciye rapor haricinde bir şekilde raporlar veriyorlar. Sizden müşterileriniz şu kadar memnun, şudur budur. Ama o benimle alakalı bir data aslında. Çok önemli bir data. Ve bugünkü perakende veri tabanlarında bu datayı saklayacak bir alan yok. Bakın size başka bir dönüşüm daha. Ve gitgide insanlar daha fazla chatbot, yani chatbot dediğim işte bu yapay zekanın farklı farklı türlerini kullanmaya başlayacaklar. Dolayısıyla burada nicelik anlamında bir dönüşüm olmayacak perakende datasında, fakat nitelik çok farklı alanlar yine o datanın içine gelecek, harmanlanacak ve kullanılmak durumunda kalacak.
İşlenmesi gereken başlıklar çeşitlenecek.
Evet, bak çeşitlenecek ve işte burada da yine görüntü işleme teknikleri dedik mesela. Şimdi bu görüntülerin saklanmaya kalktığını düşünün. Yani hani
Hı hı.
on binlerce YouTube videosunu saklamak gibi bir şey bu. Öyle düşünün bunu. Ve bunun belki saklanması gerekecek. Çünkü günün sonunda hani bu videolardan kalkıp hareketle siz bir şeyler yapacaksınız. Yani bir sonuca ulaşacaksınız. Bunun da saklanacağı bir alan veya bir yer yok mesela. Görüntü işleme tekniklerinin yanında regülasyonlar dedik. Onlar üzerinde fazla durmayacağım. Çünkü o yani kanun değişim dönüşüm hızıyla ilerliyor.
Hı hı.
Genelde de hani bizde bu konuda bir liderlik pozisyonu yok Türkiye'de. Genelde yurt dışında yapılan uygulamaları takip ediyoruz. Yine önemli konulardan bir tanesi, bence bu da çok önemli. Takip edilebilirlik konusu ve taklit önleme konusu var. Şimdi bütün dünya bunu uygulamaya başladı. Tabii ki bugünkü teknolojilerle bunun uygulanması çok pahalı olduğu için mesela bugün De Beers yapıyor ama adam pırlanta satıyor zaten. Bir pırlantanın içerisinde işte o hareketi blockchain'e kaydetmenin bir maliyeti var. Adam seve seve onu ödüyor. Ama günün sonunda baktığınız zaman De Beers bunu yapıyor. İşte Carrefour yine bunu uyguluyor, blockchain teknolojilerini. Perakende sistemi içerisinde tedarik kısmında uyguluyor, kasa tarafında değil de. Yine Walmart Kanada bunu başarıyla uyguluyor. Yani perakendecilerin hayatına gitgide bulutta data, bulutta ters işlenmesi mümkün olmayan data kavramı bir şekilde geliyor. Şimdi bunu bir tarafa bırakalım şimdilik, bu takip edilebilirlik konusunu şey yapalım ve taklit önleme. Yani bunu şöyle düşünün. Mesela bandrollü ürünler var değil mi? İşte alkol var, tütün var ve bunların taklitleri yapılıyor ve piyasaya sürülüyor ve insanlar zehirleniyorlar, ölüyorlar mesela. Aslında bunun önemi o kadar basit ki yani bir buluta yazılmış, encrypt edilmiş datayla siz bunu önleyebilirsiniz. Sadece bu ürünün yolculuğunun fabrikadan çıkıp hangi noktalara gittiğini oraya kaydederseniz son tüketici gidip oradaki unique yani tekil barkodu okuyup bu ürünün en son İzmir'de Belki büfe detayına kadar indiğini görebilir ve bunu Adana'da satın alıyorsa buyurun size şüphe. Yani bu da yine yavaş yavaş gelecek olan bir şey. Yani ve bu ancak blockchain'in ve dağıtık veri tabanlarının bulutta uygulanmasıyla ortaya çıkabilecek olan bir konu. Yine efendim şey dedik, omnichannel dedik. Şimdi omnichannel yani çok kanallı pazarlama. Bugün yine perakendecilerin korkulu rüyası. Çünkü çok kanallı pazarlama dediğiniz zaman işte bir web sitesi dediğinizde, işte ne bileyim bir başka işte e-ticaret sitesi dediğinizde, başka motorlar söylediğinizde, CRM entegre ettiğinizde şimdi her yerde bir veri tabanı var. Orada bir veri tabanı var. Burada third party bir firmayla veri tabanı paylaşıyorsunuz. Orada paylaşıyorsunuz. Ve günün sonunda siz dijital transformasyon dediğinizde aslında yaptığınız şey şu: veri tabanlarından bir tanesini amiral gemisi belirleyip diğerlerinin onunla senkronizasyonunu sağlamak. Çünkü veriniz sizin için çok değerli ve bu veriyi hiçbir şekilde dışarıya çıkartmak istemiyorsunuz. Ama şöyle söyleyelim, yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. En değerli şey nedir? Para, değil mi? Paradan daha değerli bir şey var mı? İnsanlar bugün paralarını blockchain teknolojisi üzerinden, direkt parayı bakın, datayı değil, buluta çıkartıyorlar ve blockchain'de saklıyorlar paralarını. Ve orada en son baktığımda 63 milyar dolarda, şimdi kaç para? Ethereum zincirinde gömülü 63 milyar dolar sıcak para var. Yani adam 63 milyar, milyar dolarlık bir serveti oraya gömebiliyorsa aslında perakende datası da pek rahat bir şekilde, çok güvenlikli bir şekilde oraya gömülebilir. Onun güvenliğini hiç tartışmıyorum zaten çünkü o bir endüstri standardı. Tamamen oturmuş bir şey var. Ve bu konuda da yine yapılan çok fazla çalışma var. Yani blockchain yapısı itibariyle ağır datayı hızlı bir şekilde kaldırmaya, hızlı bir şekilde kaydetmeye şu anda uygun değil. Zaten datanın sadece şifre kısmını ve anahtar kısmını oraya kodlayıp diğer kısmını başka yerde tutmak. Yani bu interplanetary file storage diye bir kavram var. Mesela bu bunlardan bir tanesi. Yani ne bileyim dünyasal dosya saklama sistemi diye çevirelim isterseniz bunu. Bu şekilde teknolojilerle artık datamız da bizim dışarıya çıkacak. Çünkü gerçekten böyle çok kanallı bir yapıda ben hem Migros'la şey yapacağım, kampanya yapacağım, hem Goodyear'la yapacağım, hem onunla yapacağım, hem bununla yapacağım. Bir taraftan bir CRM'ciye göndereceğim çünkü hiçbir zaman için benim kişisel promosyonlar bana önerecek derecede iyi bir ERP programım veya kasa satış programım olmayacak ve olamaz. Çünkü bu bir uzmanlık işi. Elbette ben bir CRM'ciye datamı çıkartacağım ve o bana benim ona gönderdiğim fişi işlenmiş bir şekilde bana geri gönderecek.
Ama günün sonunda hepsi bunların çok yoğun data paylaşımına geliyor ve bu yoğun data paylaşımını gitgide daha fazla yerde data paylaşmamız gerekecek. Gitgide daha fazla aygıtla, gitgide daha fazla aracı programla, görüntü işlemeyle, işte CRM'le, başka bir şeyle, chatbot'la, şunla bununla falan filan dediğiniz zaman günün sonunda bu data herkesin güvenli bir şekilde kullanacağı ortak bir platforma çıkmak zorunda ve bunun da altyapısı şu anda hazırlanıyor. Bu kaçınılmaz son olacak.
İnsan faktörü burada ne kadar devreden çıkacak peki?
Yani
Yani hep de tartışılan bir şey biliyorsunuz. Bir yandan işin sosyal boyutları da tartışılıyor. Bir yandan hani bu dönüşümün aslında iş dünyasında nasıl kullanılacağı, sonunda insan faktörü ne kadar devre dışı kalacağı, ne olacak?
Ben orada o kadar
Sizin dediğiniz gibi bir datayla aslında çok şey ama en sonunda da bu işi aslında birinin başında durup hani <laughs> son noktayı da koyması gerekecek sanıyorum.
Tabii ki yani bu konuda ben tabii bütün yayınları izliyorum. Hem perakendeci gözüyle bakıyorum hem de hani konu IT olunca ilgimizi çekiyor tabii, bizim de mesleğimiz. Bir kere şöyle bir görüş var. Yani sanılanın aksine AI, yani yapay zeka ve bu tür teknolojiler ortadan kaldırdığından çok fazla yeni meslek üretecek.
Hı hı.
Yani insan faktörü devreden çıkmayacak. Bir de perakende özeline baktığınız zaman fiziksel mağazanın yerine hiçbir şey alamaz. Yani oraya hani hoş geldiniz bilmem ne salam kesecek bir robot sen koymadıktan sonra orada illaki bir insan olacak ki hani onu bilmiyorum, hani biz görür müyüz? Bizim çocuklarımız belki görürler. Ona bile şüpheliyim. Yani insan faktörü illaki olacak öyle hani mekanik her şeyi, yani tamam bir asker robot olabilir ama bir şarküteri robotu olamaz ki. Kimse gidip makineden yemek almak istemez yani veyahut da işte makineden bir elbise almak istemez. Efendim bu üstünüze de çok yakıştı. Nereden biliyorsun canım sen? Senin benim bir duygun yok yani. Buraya gelir iş. Dolayısıyla fiziksel mağazanın ben değişeceğine inanmıyorum. Öbür taraftan AI'nin ve bu data dönüşümünün evet yeni meslekler çıkartacağını düşünüyorum şu anda ki şu anda bile var. Hani siz bir yapay uygulama aracını sorguladığınız zaman aldığınız yanıt yaptığınız sorgunun kalitesiyle orantılı. Yani sorgulama diye yeni bir meslek bile doğdu şu anda. Hani çünkü bu bir database'e bir sorgu atmaktan çok daha farklı. AI'ya bir şey sormak, yapay zekaya bir şey sormak. Bunu usturubuyla yapmak durumundasınız. İşte size yeni bir meslek. Yani insanlar bunu meslek edindiler şu anda. Hatta bunun ajansları falan bile var yani yapay zekayı sizin adınıza sorgulayan.
Bunun peki genele yayılması ile ilgili belli bir öngörünüz var mı? Tarih öngörünüz?
Şimdi şöyle genele yayılması ile ilgili benim şahsi bir öngörüm yok.
Yani perakende sektörünün geneline daha doğrusu aslında. Özellikle Türkiye için konuşup belki bir değerlendirme yaparsak.
Orası yok. Şöyle şimdi biz hani bu da reklam değil. HP'nin distribütörüyüz. HP'nin toplantılarına katılıyorum ben. Bu hani confidential bir bilgi değil çünkü şey yani gizli bir bilgi değil. Bunu ifade etmemde de bir sakınca yok. Çünkü toplantılarda herkese açılıyor. Artık dünya yapay zeka işleyebilecek bilgisayarlar geliştiriyor. Ve görünen o ki mesela nasıl biz hani DOS bilgisayarlardan o yeşil ekran veyahut da siyah ekranlardan birdenbire Windows'a geçtik. Ve bu geçiş bayağı bir süratli oldu işin aslına bakarsanız. Neredeyse 5 senede falan bu dönüşüm tamamlandı. Yani insanlar çok tutucu olanlar hariç DOS'u bıraktılar, Windows'a geçtiler. Neden? Çünkü herkes Windows'un getirdiği ayrıcalıkları işte aynı anda iki pencerede çalışmak falan gibi şeyleri kullanmak istiyordu.
Hı hı.
Şimdi insanlar kullandığı zaman bunu kullanmak istediği zaman biz de diyorduk ki hocam şimdi bu iş bu bilgisayarla olmaz. Yani mecburen bu 286 386 bilgisayarı atacağım. Pentium bir şey koyacağım buraya. Hem Windows alacağım hem o bilgisayarı alacağım veya işte neyse. Bu şekilde çok da zorlamaya gerek kalmadan aslında çok kolay bir değişim dönüşüm gerçekleşti. Şimdi yine fütüristlerin yaklaşımı o ki AI öyle bir süratle geliyor ki günün sonunda bilgisayarın bize verdiği AI uygulamaları normal bugün kullandığımız şu anda baktığım laptop üzerinde yavaş çalışırken AI için tasarlanmış bilgisayarlar üzerinde çok daha hızlı çalışacak. Ve öngörü yine bu öngörü diyor ki çok değil 2027 senesine kadar bilgisayarların %80'i AI kapabilitesi olan bilgisayarlarla değişecek. Yani bu aslında bana bütün bu şeyleri söyleten, işte bu data dönüşümünü farklı farklı faktörlerden anlattıran.
Hı hı.
Çünkü ben de bakıyorum data niye dönüşsün? Yani gerçekten herkes mutlu datasından şu anda. Ama çok iyi bir şey gelirse ve sadece bir perakendicinin bunu kullanmaya başlamasına bakar. Çünkü müşteri gider diğer perakendiciden bunu ister.
Hı hı.
O zaman işte bunu süratle yapmak gerekir. Şimdi bilgisayar üreticisi 2027'de %80 diyorsa gerçekten bunun arkasında bir şey var. Yani hani kasa tarafında değil belki ama ofis tarafında evet değişecek ama yakında kasa da yine AI çalıştırabilecek kapasiteye yükselmek zorunda kalacak. Ama bunun teknik şeyi de var. Bugün biz CPU deriz. Hani bunu bütün herhalde bilişimciler seyredecek ağırlıklı olarak bu konuyu CPU deriz. Ama bugün iki yeni kavram geliyor hayatımıza. NPU yani Neural Processing Unit, Central Processing Unit'in yanında çalışacak bir Neural Processing Unit, bir de GPU. Ki bu zaten vardı ama geliştiriliyor. Bunlarla bilgisayarlar AI'ya daha çabuk cevap verecekler. Ve dolayısıyla da işte yine o projeksiyondan buraya gelirsek, yani çok değil, biz bu hani ömrümüz vefa ederse bu konuşmayı hani 7-8 sene sonra yaparsak bence sırf hani bu uygulamaları konuşuyor olabileceğiz diye düşünüyorum Emre.
İnşallah sağlık sektöründe de önemli gelişmeler olur ve ömrümüzde daha çok vefa eder.
İnşallah.
50 yıl sonra da konuşabiliriz.
<laughs> İnşallah.
İnşallah yapay zeka oraya da sirayet eder.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler verdiniz Cem Bey. Süremizin de sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim. Okey.
Önümüzdeki konferanslarda tekrar buluşmak üzere. Çok ilgi çekici bir konu.
İnşallah.
Belki önümüzdeki sene farklı yönleriyle devam ederiz tekrar.
İnşallah. Peki. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Bye bye.